Şimdi bakın, programın başında ben ne demiştim? Ben Sayın Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı'nı dinleyince çok büyük bir panik halini gördüm demiştim. Bitirirken de siz belki yanlış anlaşılır diye cümlenizi düzeltin dediğiniz halde onu bile
Ben bu ifadeyi ben düzeltin demedim. Gazeteci olarak
düzeltin demedin.
Açıklamak ister misiniz dediniz bunu.
görevim, çok özür dilerim, gazeteci olarak görevim siyasetçi düzeltmek ya da yönlendirmek değil.
Düzeltmek değil. Hayır, açıklamanız var mı?
Bir olanak daha sundum tabii.
Bir olanak daha sundunuz.
Çünkü biliyorum ki bu konu konuşulur.
Bu ne demek? Bu ne demektir? Burada siz öyle diyeceksiniz tabii ki. Ben de şöyle okuyacağım bir siyasetçi olarak. Burada bir yanlışlık var. Bak, kamuoyunda bu yanlış anlaşılır. Bunu düzeltin demektir bu.
Yok, ben öyle demek istemedim.
Siz öyle demek istemediniz ama ben öyle okudum.
Gazetecilik de öyle olmaz da.
Ve doğrusunu yaptınız siz. Ama o da sözünün arkasında durdu. Halkı sokağa çağıracağım dedi. Ama demokratik bir şekilde. Demirtaş'ta demokratik bir şekilde sokağa çağırıyorum dedi. Bizim 60 tane vatandaşımız vefat etti orada. Polislerimiz şehit oldu. Kamu binaları yakıldı, yıkıldı. Demokratik bir şekilde çağırıyorum demişti o da. Ne oldu? Bizim vatandaşlarımız orada ne hale geldi? Ülkenin durumu ne hale geldi? Şimdi panik halinin ne olduğunu da gayet daha iyi gördünüz. Şimdi biraz önce Serkan Bey dedi ki ya dedi Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni Barış Bey gibi çok rahat değil dedi. Samimi olarak söylüyorum, Barış Bey onlardan çok daha fazla rahatsız. Çünkü bu konunun içerisinde ben de biliyorum, bacağının birini indirip diğer ayağını üstüne atıyor. Çünkü o da sıkıntıda. Bu cümlelerin nereye gideceğini, nereye varacağını hem siyaset yapmış birisi hem de bir gazeteci kimliğiyle bunların yanlış olduğunu, yanlış anlaşılacağını, söylemin de zaten yanlış olduğunu bildiği için.
Ali Bey bu gece hem senin hem benim yerime konuşuyor.
Hayır, ben şimdi
Değişik bir şey. Ben Ali Bey'le ilk defa yayına katılıyorum.
sizin
Ben uzun zamandır televizyonlara gelmediğim için çok değişik bir tecrübe oluyor benim için.
şimdi bakın bunlar doğru şeyler değil. Biraz önce Barış Bey dedi ki ya dedi 55 yaşın üzerindeki vatandaşlar Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni tedirgin dedi. 55 yaşındaki değil, 18 yaşındaki Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni de tedirgin, 55 yaşındaki de 85 yaşındaki de tedirgin. Çünkü bu olup bitenlerden onlar da razı değil.
Kırgınlık, kızgınlık var dedi.
Kırgınlık,
Şimdi konuyu değiştirmek istemiyorum. Şu çerçevede bir de Barış'a soracağım da.
Yok, söylesin Ali Bey.
ben bu çerçevede söylenecek çok şey yoktur. Şimdi bakın, hem de çok büyük hata.
Hata olarak mı görüyorsunuz siyaseten?
Yani zaten konu oraya geleceği için o ben sona saklamıştım. Siz de soracağınızı bilmiyordum. Ben dedim ki ya bunu Erdoğan Bey nasıl atlar böyle bir şeyi diye. Ama yine gazeteciliğinizi konuşturdunuz. Notunuzu almışsınız. Hiç yorulmamışsınız belki. <laughs> Belli ki. Dolayısıyla çok büyük bir yanlış. Doğru değil. Vatandaşa baştan sona konuşmasının, belki bu konuya bir daha giremeyebiliriz.
Zamanda yoktur. Bakın baştan sona vatandaşa biz genel seçimleri kazandığımız zaman şunu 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 yapacağız. Yerel seçimleri kazandığımız zaman da belediye başkanlarımızın, belediyelerimizin şu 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 vatandaşa projeleri var demedi. Hep kavga üzerine, hep AK Parti'yi kötüleme üzerine, hep Tayyip Erdoğan karşıtlığı üzerine bir konuşma yaptı ve bitirdi. Sonunda da en büyük proje, İmamoğlu'na da sorulmuştu en büyük projeniz ne diye, bütçeyi bereketlendirdik demişti. Buna da sordular en büyük proje ne? Bana son olarak öyle okudum ben. Ne? Vatandaşı sokağa çağıracağız. Ya bunlar doğru şeyler değil. Bu Cumhuriyet Halk Partisi için hakikaten çok üzücü bir durum.
Barış, siyaseten bir hata mıdır bu açıklaması Özgür Bey'in?
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Salı günü grup toplantısında bizzat genel başkanın ağzından emeklilere zam istedi. Hani diyorlar ya kardeşim ne istediniz, projeniz ne? Bir makul yol da gösterdi. Bütçenin nasıl kullanılması gerektiğini de anlattı. Tabelalarla, tablolarla anlattı ama Sayın Cumhurbaşkanı bir gün sonra çıktı. Bizde böyle bir para yok kardeşim. Biz emekliye bu parayı veremeyiz. Millet de tahrik et.
Ya bunu söyleyen genel başkan, çok özür dilerim ama kesmek istemem ama ya kendi belediyesinin çalışanlarının maaşını vermiyor.
Kes abi kes.
Siz diyor işçiye zam verin, emekliye zam verin, asgari ücrete zam yapın diyor ya. Ya kendi belediyende çalışan insanların hakkını bir ver ya.
Ali Bey, Ali abi. O belediye başkanı hangisi ise o parayı ödemek zorunda, ödesin. Varsa bak geçen 2021'de yok 2021'de DİSK'e bağlı tüm işçiler CHP'li belediyelerde grev yaptı.
Bu en kolay yönü.
Özellikle temizlik işçileri. Ben bunlarla ilgili tweet attım. O zaman Halk TV'de program yapıyorduk. Özlem'le de sanırım o programda vardık.
Evet.
Temizlik işçilerinin istediklerinden daha fazla verilmesi gerektiğini söyledim. İnanılmaz da bir tartışma çıktı ama en sonunda Maltepe'de, Ataşehir'de, Kadıköy'de, diğer ilçelerde DİSK istediği parayı aldı. Biz emekçinin hakkını savunuyoruz. Temizlik işçisi 14 saat orada çöp topluyor. Tabii ki hatta alın teri kurumadan o paranın verilmesi lazım. Hangi CHP'li belediyede de eksik varsa CHP'nin bu konuya el atması lazım. Sayın Genel Başkan Özgür Özel salı günü emekliye zam istedi. Ki doğru. Ya 10 bin lira alıyor. Ben bugün mesela yayına gelmeden önce kuaföre gittim. Muammer Ekşi abi benim adımı vererek konuş dedi. Emekli. 10 bin lira alıyorum ayıptır dedi ya. 10 bin lira emekli parası mı olur Allah aşkına? Avrupa'ya şurada gitsek bak Beşimiz gitsek, Ali Bey mi ısmarlar, Serkan mı ısmarlar bilmiyorum ama pek. Erdoğan Aktaş ısmarlasın.
Ben bu aralar ısmarlayamam. Kampanya yürütüyorum.
Kampanya yapıyorsun. Peki Özlem ısmarlasın.
Tam tersine, tam da o sebeple ısmarladım.
Kesenin ağzını aç hocam, başkan adaysın.
Abi sen seçmen
<laughs> Öyle kolay değil
Ya şöyle gitsek
değilsin.
kampanya yapmak.
5 kişi ortalama bir kafede.
Ama siz ikiniz milletvekili emeklisiniz yani.
Ya millet, Ali Bey haftaya Sivas'a gidiyor. Zaten seçim çalışmasına dünya masrafa girecek, onu anlıyorum.
Milletvekili emekli maaşı da iyi. Oh.
Nereye gidiyoruz?
Hadi ben ısmarlayayım.
Avrupa'ya kalkmıyor. Tamam.
Almanya'ya gittik.
Tamam sen ısmarla.
Tamam mı, gittik.
Peki tamam.
Gerçekten indik havalimanından.
Barış Yarkadaş, EYT'den emekli oldun değil mi?
EYT'den evet.
Hiç teşekkür ettiğini de görmedik burada.
İndik. Bak indik.
Yok etti Allah.
Havalimanından indik.
Etti.
Ya ben emeklilikte yaşa takılanların yasasının çıkmasında kimin emeği geçtiyse ayrımsız hepsine teşekkür ediyorum.
İlk olduğu zaman, emekli olduğu zaman etti.
En başta da bunun mücadelesini veren EYT'lilere.
Memleketi insanla kim
Şimdi
Ve Özgür Erdursun'a.
hizmet ettiyse Allah razı olsun hepsinden,
Bir de o çok
Özgür
evet.
<laughs> gerçekten Özgür Bey.
Erdursun olsun, Gönül Hanım olsun.
Evet.
Şimdi indik.
Konuyu buraya bağlayacağım mı?
Geliyorum, oraya geliyorum. Havalimanında indik. Dedik ki arkadaş bir sandviç yiyelim, bir tane kahve içelim. 5 kişiyiz. 300 euro para veririz. 300 euro da bizim bugün emeklimizin aldığı aylık emekli maaşıdır. Bunu da ısrarla yayına gelirken hem benim kuaförüm Muammer hem de Adem ısrarla bizi söyle dediler. İsmimizi de söyle dediler. Söyleyeyim, 10 bin lira alıyorlar.
Yolda beni çeviren emekliler de oluyor. Geçen hafta birinin mesajını okudum.
Ha tamam, şimdi Özgür Özel de çıktı salı günü grup toplantısında zam istedi. Pazar günü Kartal'da saat 14'te emekliler sokağa çıkıyorlar. Bir sendika aracılığıyla. Bugün, evet bu pazar günü.
Bu pazar mı? Çok büyük hata.
Çünkü diyorlar ki 10 bin liraya geçinemiyoruz.
<laughs> Onlar çıkarsa
Genel Başkan
Şimdi
bak beka sorunu
talimat verdi burada zaten.
bu
olur yani, hak aramak.
söz Özgür Özel'in bu milleti sokağa dökeceğiz lafı gazeteci başlığı açısından baktığında inanılmaz, başlık açısından baktığında güzel bir söz. Şu an Türkiye'de bütün televizyonlar, arkadaşlarımız yazmış, fotoğraflarını da çekip yollamışlar. Özgür Özel'in bu röportajı konuşuluyor.
Ama Barış, ben yanlış bir ifade mi var acaba diyerek açık açık sordum.
Ha. Hayır, yanlış bir ifade yok. Bak ısrarla şunun altını çiziyor Özgür Özel. Diyor ki arkadaş sokağa ineceğiz, demokratik hakkımızı kullanacağız. Cam çerçeve kırmadan, kimsenin burnu kanamadan protesto hakkımızı kullanacağız.
Hakkımızı alıp geri döneceğiz diyor. Hakkımızı alıp geri döneceğiz diyor.
E tamam,
Nesini beğenmediniz yani, hak anlamadım ki ben.
demokrasilerde hak öyle alınır. Hayır, Ali Bey tweet atandan rahatsız, Facebook'ta yazandan rahatsız, sokağa
Eve mi dönmesinler, ne yapsınlar? Gerçekten.
Hiç rahatsız değilim.
çıkandan rahatsız, televizyonda konuşandan rahatsız.
Tam tersi, hiç rahatsız değilim.
Ne yapacak peki? Emekli sesini nerede duyuracak Ali Bey Allah aşkına? Sokakta Kadıköy meydanına gelecek, miting yapacak.
Emekliye bir proje sunsun genel başkan.
Ya sundu, zam yapalım dedi, seyyanen zam yapalım dedi.
Emekliye bir proje sunsun. Biz sokağa çıkacağız, cam çerçeve indireceğiz demesin.
Onu da söyledi.
Desin ki
Demedi zaten, tam
Zaten
demedi,
tersini söyledi.
indirmeyeceğiz diyor. Hayır, demokratik hakkını kullanacak.
demedi ama ben öyle okudum. Oraya giden insan,
Ya bak mitingler, sokakta yapılan demokratik gösteriler demokrasinin nefes borusudur.
o demdemliler var ya, onun içine girecekler, orada provokasyonlar yapacaklar.
Vatandaşın nefes borusudur. Vatandaşın sokağa çıkıp hakkını aramasından korkmayın.
Orada bak neler olacak.
Emekli, ya emekli çıkıp arkadaş ben pideyi 15 liraya alamıyorum, eti 600 liraya alamıyorum diye sesini nerede duyuracak?
Korkmuyoruz.
Özgür Özel bu açıklamayı neden yaptı? Özgür Özel yönetime gelmeden önce Cumhuriyet Halk Partisi içinde şu tartışma vardı. Kemal Bey pasif mi kalıyor? Kemal Bey niye kitleleri sokağa çağırmıyor tartışması vardı. CHP içinde, örgütlerde, partide,
Barış Yarkadaş şurada yanılıyorsun. Kitleler sokağa
Ya
milletvekillerinde çok
ihtiyacı
beni şimdi
tartışılıyordu.
çıkma.
Kemal Bey'i savunma durumuna getiriyor.
Abi bir saniye.
Ya Kemal Bey böyle bir şey yapmazdı zaten.
Bir dakika abi anlatayım bir saniye ya.
Kitleler
Kemal Bey böyle bir şey yapmazdı.
Kemal Bey işte bununla çok eleştiriliyordu, tamam mı?
Kemal Bey böyle şey yapmazdı zaten.
Şimdi yeni yönetimde
Sokağa çağıracağız demezdi.
diyor ki arkadaş ben geldim, sol sosyal demokrat bir parti olacağım. Örgütlerimi, emeklileri, işçileri sokağa getireceğim, miting yapacağım, demokratik hakkımı
Barış
Ne
kullanacağım diyor.
Yarkadaş
Yani
var bunda ya?
bakın.
demokratik haktan bütün televizyonlar şu anda bu
Bak şu
Geliyorum, geliyorum.
konuyu tartışıyorlar. Hakikaten arkadaşlarımız fotoğraflarını da çekip yollamışlar. Vay efendim milleti isyana mı teşvik etti ya? Cumhuriyet Halk Partisi 13 milyon oy alan bir parti.
İsyana teşvik etti tabii.
Meclis bugün kapandı. Nerede derdini anlatacak mesela vatandaş? Meclise kapandı seçim için. Bugün kapandı bildiğim kadarıyla ya da yarın kapanacak. Vatandaş Kadıköy meydanında, vatandaş Antalya meydanında, İzmir Konak meydanında çıkıp derdini anlatamayacaksa, ben çocuğuma et alamıyorum, yumurta alamıyorum, süt alamıyorum diyemeyecekse, derdini iktidara duyuramayacaksa, Sayın Erdoğan'a sesini işittiremeyecekse biz nerede konuşacağız?
Ya bir ay sonra açılacak meclis ya. Meclis bir ay sonra açılacak ya. Ben derdimi, ben miting yapacağım, ona kimse tepki göstermiyor.
Ben anlamadım ki.
Ben halkı sokağa çağıracağım diyor.
Ya sokağa ineceğiz, bu laflardan korkmayın ya. Demokrasi sokaktır zaten ya.
Korkmuyoruz. Neden korkacağız ya?
Ama öyle bir paniklediniz ki sanki bir şey var gibi ya.
Niye? Paniklemedik. Paniklemedik. Siz vatandaşı paniklettiniz.
Siz vatandaşı korkutuyorsunuz.
Ya vatandaşa sunacak hiçbir şey, söyleyecek hiçbir şeyiniz yok.
Vatandaşın çıkıp
Çıkıp bunun üzerinden prim yapmaya çalışıyor.
demokratik bir tepki koymasından korkuyorsunuz.
Ama vatandaş buna inanmıyor.
Demokratik bir tepki göstermesinin önünü korkutarak kesiyorsunuz.
14 Mayıs'ta 28 Mayıs'ta inanmadığı gibi şimdi de inanmıyor.
Ne var? Hepimiz çıktık sokağa. Hepimiz çıktık, haklarımız için yürüdük.
Ya daha dün 28 Şubat'ta türban eylemleri yapılıyordu. Bu ülkenin sokaklarında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar götürdüler bu meseleyi.
Yani bu ülkede daha geçen ay, hayır daha geçen
AK Parti oradan buraya nasıl geldi ben anlamıyorum.
ay Özlem, geçen ay Serkan Toper'in aday olduğu Beşiktaş'ta Arnavutköy'de şeriat isteyen 300-500 kişi yürüdü.
Ya doğru.
Yani buna hiç kimse kardeşim siz niye çıktınız yürüdünüz demedi.
tam benim adaylığım açıklandı. Mevcut başkana büyük tepkiler varken ne tesadüf öyle bir yürüyüş oldu değil mi?
Ha o gün olabilir ama kimse engelledi mi? Herhangi bir polis önüne çıktı mı?
Ne güzel öyle bir yürüyüş oldu değil mi?
O vatandaşlar cam çerçeve kırdı mı? Hayır.
Neden öyle bir yürüyüş oldu bir anda iyi düşün.
Geldiler, tepkilerini gösterdiler, çağrılarını yaptılar. Ondan sonra da çıktı evlerine gittiler.
Bizim adaylığımız açıklandı. Mevcut başkana büyük bir tepki var.
Demokrasi korkusu var memlekette gerçekten.
Beşiktaş'ta yaşam tarzı kaygılarını tekrar pompalamak için o yürüyüşü kim düzenledi baksınlar.
Aman işçi mi sokağa çıkacak? Ya kardeşim işçi çıksın hakkını korusun, işçi çıksın hakkını arasın. Yani vatandaş çıkıp şunu sormayacak mı? Ya ben niye arkadaş Ramazan gelirken evime et götüremiyorum demeyecek mi? Yumurta alamıyorum demeyecek mi? Bak şimdi bu seçimden sonra doların kaç lira olacağını bilmiyoruz. Vatandaş çıkıp buna tepki göstermeyecek mi?
Ekmeğin de kaç lira olacağını bilmiyoruz.
Euro'nun ne kadar olacağını bilmiyoruz. Mazot geldi 50 liraya dayandı. Benzin geldi 50 liraya dayandı.
Dolar 40 lira, doların 40 lira, 45 lira oldu. Şimdi bunu söyleyeceğiz. Bundan da soruşturma
Bunlarla
Kaynak ne?
açacaklar.
ilgili projeler getirin.
Söyledi proje, anlattı hepsini.
Ne proje? Ne hangi projeyi getirdi?
Bütçenin nasıl kullanılacağını anlattı.
Ya hangi projeyi getirdi ya?
Ya siz dinlemiyorsunuz ya biz farklı şeyler dinliyoruz.
Ya seçimden önce hangi projeyi getirdi? Genel seçimden hangi projeyi getirdiniz? Bu seçimde şimdi yerel seçimde ne proje getirdiniz?
Cumhuriyet Halk Partisi altılı masayla birlikte 2000 sayfa Türkiye nasıl yönetilir diye rapor ortaya koydu.
Ya bugün İstanbul Belediyesi'ni yöneten ve İstanbul Belediyesi'ne tekrar talip olan kişi bugün 5 yılda ne yaptı? Bir tane ne anlatıyor?
Ya anlatıyor hepsini tek tek.
Anlatıyor.
Metroları anlatıyor.
Hangisini anlat?
İmamoğlu 7/24 bunu
Nasıl suç dağıttığını
Avrasya Tüneli mi yaptı?
anlatıyor.
anlatıyor.
Marmaray mı yaptı?
Ya arkadaş iktidarın yapacağı işi mi?
Metrobüs istasyonu mu? Ya bırakın Allah aşkına.
İktidarın yapacağı işi mi yapacak Ekrem İmamoğlu?
Nasıl? Ne? Kimin yapacağı işi? Onlar önceden şey mi yaptı?
Marmaray'ı nereden yapacak Ekrem İmamoğlu? Avrasya Tüneli'ni nasıl yapacak Ekrem İmamoğlu?
Ya yapılanlara da zaten karşı çıktınız.
Yapıyor işte kavşaklar.
Yapılanlara karşı.
Bak iki şeyi birbirine karıştırmayın.
Ya
Yapılanlara değil, finansman modeline.
Ekrem İmamoğlu'nun, bak Ali Bey, Ekrem İmamoğlu'nun, bak bana sorarsan şahsi düşüncemi söyleyeyim.
hayır. Yapılanlara da karşı. Hiçbir finansman modeli yok.
Kişisel düşüncemi söyleyeyim. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Ekrem İmamoğlu'nun parti içi işlere karışmasını doğru bulmuyorum, yanlış buluyorum. 100.000 kere de söyledim ama Ekrem İmamoğlu'nu da başarılı bir belediye başkanı olarak görüyorum. Bunu da her yerde söylüyorum.